Aşkım ne yapıyorsun? Ay galiba bebek karnıma vurup duruyor ya. Hastaneye mi gitsek? Olur canım, ben kendimi çok da kötü hissetmeye başladım. Hemen hastaneye gidelim. Tamam, hemen seni şöyle alayım aşkım. Teşekkür ederim canım. Ben gidelim, koş koş koş. Hemen hemen. Ay, kapıyı şöyle alayım, anahtarı cebimde, tamam. Eyvah, nasıl gideceğim şimdi? Benim arabam tamircideydi. Motorla gideriz. <laughs> Bir şey olmaz, motorla gidelim. Hemen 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 hemen. Motorum. Motorum nerede? Motorum nerede? Koş hemen bin arkama. Ay, kucaklasaydı daha iyi mi olurdu? Taşıyan o zaman süremezdim canım arabayı ya. Gidelim. Nereye gidiyorsun? Hastane orası. Özür dilerim. <laughs> Hemen acilden giriş yapalım. Oh. Koş gel kucağıma hemen. Gel. Başım ağrıyor. Hemen gel, hemen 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 koş. Ya. Hemen gel hemen. Hemen gel canım. <clears throat> Geldim. Ay. Dur seni şu yataklara alayım. Doktor yok mu? Doktor yok. Doktor. Bir gelsene ya. Tamam geldim geldim. Şöyle yapayım. Tamam, doktor yok mu? Doktor yok mu? Hemen ameliyat odasına çocuk doğuracak. Tamam tamam, hadi git. Şöyle. Buyurun. Siz karınızı lütfen yalnız bırakır mısınız? Tabii tabii. Ay, çok merak ediyorum. <laughs> Çok çok üzgünüm ya. Nasıl olacak bilmiyorum. Nasıl gidecek bu iş? Nasıl gidecek ya? Umarım çocuk sağlıklı çıkar. Umarım bebek ölmez. Karım da ölmez. Umarım bebek de sağlıklı çıkar. Kız mı erkek mi çıkacağı belli değil ama her ne çıkarsa umarım sağlıklı çıkar. Gidip bir yeni doğan bebeklere bakayım. Ya, ay ne güzeller. Yakını alabilir miyim efendim? Tabii ki de. Ne güzeller ya. Ay, ben sizi. Ay, benim de bir tatlı bir tane bebeğim olacak. Hop. Ay, sen de ne kadar güzelsin. Ay, yerim. Diğeri koyu. Bak diğeri hepsi siyah deme. Koyu.
Sen geri yerine git bakalım. Ay afacan benim ya. Afacanlar, afacanlar. Oha. Bir dakika canım. Of, acaba bebek doğmuş mudur? Çok merak ettim. Git bakacağım. Hı-hı. <laughs> Bak canım bebek orada. Ay. Ay ya ne tatlısın. Gel babişim. Gel babişine. Gel aşkım babişine gel. Uyuyayım ben seni. Adını ne koyacağız aşkım? Aysan. Aa baksana ne kadar güzel yeşil gözlü. Yeşil gözlü. Aynen. Gözü sana çektirmiş. Saçı da umarım bana çektirir. Babalı kızı, babalı, babalı anneli. <laughs> Gel bakayım bir iş. Hadi biraz da getireyim ben. Tüm şeylerinden geçsin. Tamam canım. Birazcık ben de ilgileneyim işte. Annesinin yavrusu güzelim benim ya. Aşkım birazcık gül bakayım be doğduğundan beri. Nasılmış nasılmış dur bakayım. Ay ne tatlısın sen. Oy kızım benim ya. Ay çok sağlıklı da çıktı kız. Evet değil mi? Gel canım. Ha, ben kucaklayayım mı? Sen motor süreceksin ya. Ay, evet doğru. Şimdi sağlık işlemleri yapılmış mı? Bir dakika dur yapılsın sonra yapalım. Tamam ben o zaman yatağa bırakayım aşkımı. Bakayım. Aşk oluşum. Aşkım benim. Hop. <laughs> Ay, ay, özür dilerim. <laughs> Tamam tamam özür geri koyacağım şimdi. Bir dakika hiç beceremedim. Ha, evet. Oldu mu canım? Oldu mu kızım? <clears throat> Benim de sesim incellenmiş. Özür dilerim. <clears throat> Sesime bir şeyler oluyor Süngüller ya. Neyse. Tüm sağlık işlemleri yapıldıktan sonra. Artık kızımızı eve götürebiliyormuşuz. Oo bu harika. Aysan, Aysan. Aysan. Gel bakayım. Gel canım gelsin seni kucağıma. Şöyle burayı da açayım. Gel bakayım benim kucağıma. Oh, yere düşürdün canım, birazcık dikkat et ya. Bebeği ağlatacaksın. Özür dilerim.
Gidelim. Yardım edeyim. Gidelim hemen. Ben motoru hazırlayayım siz gelene kadar. Çıt çıt. Ne kadar güzel ya. Evet, çok eğlenceli geçecek. Hayatımız renklenecek aşkım. Evet ya. Sabırsızlıkla büyümesini bekleyeceğim. Canım er ya da geç büyüyecek yani. Vay canına. Evimize bayılacaktır herhalde. Küçüklüğünü çok özleyeceğim eğer büyürse. Büyüyecek tabii ya. <laughs> Bu ailedeki tek mavi gözlü ben oldum ama. <laughs> Sen birazcık mavi birazcık yeşil gözlüsün canım. Değil mi? Evet. Evet canım, sen gene motoru hazırlarken biz de gidip bebek eşyalarını bırakalım. <laughs> Gidelim. <laughs> Birazcık gülmüyor bile ya. Bak sen şu yanımıza. Gül bakayım. Gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı. Ağlama canım, gül ya. Daha güzel gül bakayım. Ağlıyor musun gülüyor musun belli olmuyor. <clears throat> Şöyle motor ya, benzin ya. Aşkım nerede kaldın? Bir dakika. <clears throat> Ben de hasta oluyorum galiba ya. Kilitleyeceğim bir de arabayı. Kilitleme yeri vardı. <laughs> Tık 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 tık. Geliyorum, kapı açık mı? Evet. Oh. Evet. Bu. Evet, gelirken suya düştüm ve sırılsıklam oldum. Bir banyoyu hak ediyorum. Tamam. Bebeğin eşyalarını depodan getireyim mi? Bu kadar hızlı doğacağını düşünmemiştim. Tabii. Ben gidip bebeğin eşyalarını... Aa, bebek. Ben gidip bebek eşyalarını getir. Getir, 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 getir. <clears throat> Getiriyorum bebek eşyalarını. Getiriyorum bebek eşyalarını. Ben getirdim, sen yerleştir, tamam mı? Heh, tamam, şu da sonuncusu. Aysan. Masanın üstünde yatma kızım.
Ne ağlıyorsun kızım? Gel. Piş, piş, piş. Canım sence bu niye ağlıyor? Ya bu çocuk kokmuyor mu ya? Tuvalet yapmış değil mi? Evet canım, şimdi sen yıkamasını öğrenmen gerekiyor. Sen sanki biliyorsun da. Ha kızım ya canım, ben gençken annem bir tane çocuk doğurmuştu. Ben bir sürü bebek bakıcılığı yaptım. Tabii ki de biliyorum bu işleri. Allah Allah. Tamam tamam ya. Hadi ağlama hadi. Hadi nasıl yapacağım ben bu çocuğun bezini nasıl yıkayacağım? Ağlama hadi, ağlama canım. Hadi ağlama dur. Canım nasıl yapacağım ben şimdi? Şimdi dün bakayım. Aferin bebişime, aferin. Neredesinde birazcık ileri gider misin lütfen? Şöyle bezini de değiştireyim. Evet bitti. Ah, bebek. O neydi canım be? Hadi, hadi gel kucağıma ya. Hadi gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Aferin canım. Ben benim. İşlememeye çalıştım. Kalkıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bu kadar. Bugün sizinle birlikte bir dizi yaptık. Ve bu dizinin devamı için like atmanızı çok fazla isteriz. Dizinin devamını getireceğiz. Tabii ki de devamı gelecek ve bebek yakında büyüyecek. Dizi uzun bir dizi olacak. Hep birlikte bu diziyi devam ettireceğiz ve bize katılmak isteyenler varsa bu dizide tabii ki de bize katılabilirler arkadaşlar. Şu anda bunları ben konuşuyorum bu arada, yani karım konuşuyor. Ben de hasta öldüm. <clears throat> Neyse arkadaşlar. <coughs> Bugünden de bu kadar olsun arkadaşlar. Hayır. Bak bebek gel ya. Bebek gel bakayım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle böyle bir video yaptık. Bölüm 2 için 100 like. Dın dın dın.